Diyaloğa uygun şekilde tamamlayan ifadeyi bulacağız. Can you blah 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 honey? We need some eggs and flour to make a cake. Sure mom, anything else? Annesi önce can you yani yapabilir misin kalıbını kullanarak bir ricada bulunmuş ve devamında da kek yapmak için yumurtaya ve una ihtiyacımız var demiş. Kızı da tabii ki anne, başka bir şey lazım mı diye sormuş. Buna göre hangisi bir rica cümlesi olacaktır? A şıkkına wash the dishes. Bulaşıkları yıkayabilir misin diye sormuş oluruz. Eledik. B şıkkı cook the meal. Yemeği pişirebilir misin? C şıkkı dust the shelves. Rafların tozunu alabilir misin? D şıkkı do the grocery shopping. Market alışverişi yapabilir misin demek. Devamında da yumurta ve una ihtiyacımız var dediğine göre doğru seçenek D şıkkıdır. Diyaloğu uygun şekilde tamamlayan kelimeyi bulacağız. Do you like doing the housework? Ev işi yapmayı sever misin? No, I think it's so blah blah blah. Hayır, bence çok şöyle şöyle diye devamını getireceğiz. Sever misin sorusuna hayır dendiğine göre bu boşlukta da olumsuz bir ifade olacak sevmediğini belirten. B şıkkı funny, eğlenceli demek, olumlu bir ifadedir. C şıkkı interesting, ilginç demek, yine olumlu bir ifade. D şıkkı exciting, heyecan verici demek, olumlu bir anlama sahip. A şıkkı boring, sıkıcı demek, olumsuz bir anlama sahip. Bu yüzden doğru seçenek A şıkkıdır. Diyaloğu uygun şekilde tamamlayan ifadeyi bulacağız. Baba sormuş, "Where's your mom, Sam?" Annen nerede Sam? Oğul da yanıt vermiş, "She's in the kitchen, she's blah blah blah." Mutfakta ve mutfaktaysa ne yapıyordur onu bulacağız. A şıkkı washing the car, arabayı yıkıyor. B şıkkı mowing the lawn, çimleri biçiyor. D şıkkı ironing the clothes, kıyafetleri ütülüyor. C şıkkı loading the dishwasher, bulaşık makinesini dolduruyor denmiş. Mutfakta olduğuna göre doğru seçenek C şıkkıdır. Cümleyi uygun şekilde tamamlayan ifadeyi bulacağız. I'm in charge of taking the garbage out, but blah blah blah. Çöpleri dışarı atmaktan sorumluyum ama denmiş. Bir sorumluluk belirtilmiş. Başta olumlu bir cümle var. But ama dendiğine göre bunun artık olumsuz bir şekilde devam etmesi muhtemeldir. A şıkkında I really love it. Bunu gerçekten seviyorum.
C şıkkı, it's really enjoyable. Gerçekten eğlenceli. D şıkkı, it's exciting. Heyecan verici. B şıkkı, I hate doing it. Yapmaktan nefret ediyorum denmiş. Doğru seçenek B şıkkıdır. Which one completes the list best? Hangisi listeyi en iyi şekilde tamamlar diye sorulmuş. Listeye baktığımızda rules at school, yani okul kuralları. Don't run in the corridors. Koridorlarda koşma. Clean the board. Tahtayı temizle. Don't be late. Geç kalma. Bunların hepsi okulla ilgili kurallar. A şıkkı, take off your shoes before entering. Girmeden önce ayakkabılarını çıkar denmiş. Bu okulla ilgili bir kural değil. Evle ilgili. B şıkkı, don't jump on the couches. Kanepelerin üzerine zıplama. Yine evle ilgili, okulla ilgili olmayan bir kural. D şıkkı, keep your room tidy. Odanı düzenli tut. Yine evle ilgili bir kural. C şıkkı, raise your hand to speak. Konuşmak için elini kaldır denmiş. Bu bir okul kuralıdır. Doğru seçenek C şıkkıdır. Who is responsible for sweeping the leaves? Yaprakları süpürmekten kim sorumlu diye sorulmuş. Sweeping the leaves, yaprakları süpürmek demek ve resimlere baktığımızda bu işi yapan kişi Abraham, yani doğru cevap A şıkkı. Choose the odd one. Farklı olanı seçin denmiş. Birinci cümle, I love doing household chores. Ev işlerini yapmayı severim. İkinci cümle, I set the table in the evening. Akşamları masayı hazırlarım. Üçüncü cümle, I help my father wash the car. Babamın araba yıkamasına yardım ederim. Dördüncü cümle, I hate helping my parents. I think it's boring. Aileme yardım etmekten nefret ederim. Bence bu sıkıcı. İlk üç cümlede ev işlerini sevdiğini söylüyordu ve yaptığı ev işlerinden bahsediyordu. Dördüncü cümlede ise bir anda nefret ederim, sıkıcı dedi. Bu yüzden farklı olan dördüncü cümle, yani doğru seçenek D şıkkıdır. Which one is true according to the text? Metne göre hangisi doğrudur diye sorulmuş. Hello, my name is Merve. On Tuesday, we are going to have some guests because of the sacrifice feast. We have a lot of chores to do on Monday. My mother is going to vacuum the floors and dust the furniture. I'm responsible for mopping the floors and cleaning the windows. My sister, Derya, is going to do laundry and iron the clothes. My father is in charge of doing the grocery shopping and mowing the lawn.
Merhaba, benim adım Merve. Salı günü Kurban Bayramı nedeniyle bazı misafirlerimiz olacak. Pazartesi günü yapacak çok işimiz var. Annem yerleri elektrikli süpürgeyle süpürecek ve mobilyaların tozunu alacak. Ben yerleri paspaslamaktan ve pencereleri temizlemekten sorumluyum. Kız kardeşim Derya çamaşır yıkayacak ve kıyafetleri ütüleyecek. Babam alışveriş yapmaktan ve çimleri biçmekten sorumlu. Bizden doğru olan cümle isteniyor. A şıkkında Merve is responsible for vacuuming the floors. Merve yerleri elektrikli süpürgeyle süpürmekten sorumlu denmiş. Parçaya baktığımızda Merve demişti ki I am responsible for mopping the floors and cleaning the windows. Ben yerleri paspaslamaktan ve pencereleri temizlemekten sorumluyum. Yani A şıkkı yanlış. B şıkkı their mother is going to cook the meals on Monday. Anneleri pazartesi günü yemek pişirecek denmiş. Parçada yemekle ilgili bir şeyden bahsedilmemişti. My mother is going to vacuum the floors and dust the furniture. Annem yerleri elektrikliyle süpürecek ve mobilyaların tozunu alacak demişti. Bu yüzden B şıkkı da yanlış. D şıkkı task at the garden is her sister's responsibility. Bahçedeki iş kız kardeşin sorumluluğunda denmiş. Bahçedeki işten kasıt burada mowing the lawn, yani çimleri biçmek. Ama baktığımızda my father is in charge of doing the grocery shopping and mowing the lawn. Babam alışveriş yapmaktan ve çimleri biçmekten sorumlu demişti. Yani bu görev kız kardeşine ait değil. Bu yüzden D şıkkı da yanlış. C şıkkı Merve and her family share the housework. Merve ve ailesi ev işlerini paylaşıyorlar denmiş. Metne baktığımızda bütün aile bireylerinin görevlerini saymıştı Merve. Bu yüzden doğru seçenek C şıkkıdır. Which picture shows one of Merve's responsibilities? Hangi resim Merve'nin sorumluluklarından birini göstermektedir diye sorulmuş. Metne baktığımızda Hello, my name is Merve. Merhaba, benim adım Merve. Yani parçayı anlatan kişi Merve. Ve metnin ortalarına doğru I'm responsible for mopping the floors and cleaning the windows. Yerleri paspaslamaktan ve pencereleri temizlemekten sorumluyum diyor Merve. Yani iki tane görev var. A şıkkına baktığımızda vacuuming the floors, yani yerleri elektrikli süpürgeyle süpürmek var. Bu yüzden A şıkkını eledik. C şıkkında ironing the clothes, kıyafetleri ütülemek var. D şıkkında doing the laundry, çamaşır yıkamak var. B şıkkında ise cleaning the windows, pencereleri temizlemek var. Merve'nin görevlerinden biri olduğu için doğru seçenek B şıkkıdır.
Verilen duruma uygun cümleyi bulacağız. You have finished your homework and you're free. Your mother asks you to help her dry the dishes. What do you say to accept her request? Ödevlerini bitirdin ve boşsun. Annen bulaşıkları kurulamasına yardım etmeni istiyor. Onun ricasını kabul etmek için ne dersin? Bizim için önemli olan kelime burada accept her request. Ricasını kabul ettiğimizde söyleyecek olduğumuz ifade isteniyor. A şıkkı, I'm sorry but I must do my homework. Üzgünüm ama ödevimi yapmalıyım. Hem bu kabul etmediğini belirtir hem de yukarıya baktığımızda zaten ödevini bitirdin deniyor. Bu yüzden A şıkkı yanlış. B şıkkı, it's not my responsibility. Bu benim sorumluluğum değil denmiş. Yine kabul etmediğini gösterir. C şıkkı, I don't like doing household chores. Ev işleri yapmayı sevmem denmiş. Yine kabul etmediğini belirtiyor. D şıkkı, I'll be there in a minute. Bir dakika içinde geliyorum denmiş. Yani kabul ettiğini gösterir. Bu yüzden doğru seçenek D şıkkıdır.